Herkese merhaba. Bugünkü videomda çok ilginç bir soru çözeceğiz. 34 faktöriyel eşittir. Bakın burada 39 basamaktan oluşan bir sayıya eşdeğer. Bu sayının içerisinde 4 tanesi bilinmiyor. A, B ve C, D. Dolayısıyla bu rakamların karşılığı soruluyor. Bu sorunun çözümünde herhangi bir hesap makinesi veya Excel kullanmamız durumunda aslında sonuca yine ulaşamıyoruz. Bunu da şöyle göstereyim. Bakın Excel'de x'ler 0'dan 34'e kadar değiştikçe bunlar da x faktöriyel. Bakın belli bir şeyden sonra, yani başlangıçtan 15 haneye kadar gösteriyor. Ondan sonrasını artık yuvarlıyor ve 0 koyuyor. Dolayısıyla 34 faktöriyelde şimdi orada C ve D'yi burada görebiliyoruz. 0, 3 ama A ve B'yi göremiyoruz. Herhangi bir hesap makinesiyle de bu soruyu çözmek pek mümkün değil. Şimdi gelin tekrar sorumuza geri dönelim. Evet, bu sorunun çözümünde kullanacağımız yöntem modüler aritmetik. Aynı zamanda bu soru İngiltere Matematik Olimpiyatlarında çıkmış bir soru. Ve genel olarak İngiltere'de çıkan matematik olimpiyat sorularının bir tık daha zorluk derecesi açısından daha zor olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi 34 faktöriyel 1'den 34'e kadar olan sayıların çarpımına eşit. Şimdi bu 34 faktöriyelin karşılığı olan sayının sondan kaç basamağının 0 olduğunu bulmamız gerekiyor önce. Önce buna bir bakalım. Bu da 34 faktöriyelin 10 üzeri onun kaçıncı kuvveti ile çarpıldığı, ya çarpılabileceğini gösteriyor. Yani daha doğrusu kaç tane 10 çarpanı olduğuna bakmamız gerekiyor. Evet, doğru ifade bu. 34 faktörün içerisinde kaç tane 10 çarpanı var? 10 çarpanına bakarken de 10'da 2 ve 5 asal sayılarından oluştuğu için dolayısıyla 5'e bakmamız yeterli. 5'e bakmamız yeterli, 2'ye bakmamıza gerek yok. Çünkü 34 faktörün içerisindeki 5 çarpanlarının sayısı her zaman 2 çarpanlarının sayısından az olacaktır. Az olacağı için zaten kaç tane 5 çarpanı var bulduktan sonra zaten o kadar 2 çarpanı da mutlaka olacaktır. Şimdi o mantıkla baktığımız zaman şimdi 34 faktöriyelin içerisinde kaç tane 5 çarpanı var? Bu da 34'ü 5'e bölüyoruz ve 6'a yuvarlıyoruz. Bu işlemin sonucunu 6'a yuvarlıyoruz. 34 bölü 5 6'a yuvarladığımız zaman 6'ya eşdeğer. Şimdi bir de 5'in karesine bakalım. 34 bölü 25 Yine aşağıya yuvarladığımız zaman 1. Dolayısıyla 6 artı 1 eşittir 7. Dolayısıyla 34 faktöriyeli şöyle yazabiliriz. T çarpı 10 üzeri 6 artı 1. Yani T çarpı 10 üzeri 7. Demek ki 34 faktöriyelin sondan 7 basamağı 0. Soruda sondan 6 basamağı verilmiş. Buradan B'nin 0 olduğunu buluyoruz. Şimdi sıra geldi A'yı bulmaya. Şimdi 34 faktöriyelin asal çarpanlarını şu şekilde 1'den 34'e kadar olan sayıların çarpımını eşitledik. Dolayısıyla tüm asal çarpanların kuvvetleri şeklinde bu şekilde yazmamız mümkün. Şimdi buradaki tabii her bir asal çarpanın üssünü bilmiyoruz. Ama kaç tane iki çarpanı var? Az önce 5 çarpanlarını bulduğumuz gibi iki çarpanlarını da o şekilde aynı mantıkla bulabiliriz. Şimdi 34'ü 2'ye bölüyorum ve aşağıya yuvarlıyorum. Dolayısıyla 17. 34'ü 4'e bölüyorum. Aşağıya yuvarlıyorum 8. 34'ü 8'e bölüyorum. Yani 2'nin kuvvetleri. 2'nin kübü 8. 34'ü 8'e bölüyorum. Aşağıya yuvarlıyorum 4. Ve bu şekilde toplamda bakın 2 üzeri 32. Yani 32 tane 2 çarpanı var 34 faktörün içerisinde. Aynı mantıkla şimdi 3'e geçiyorum. 34'ü 3'e bölüyorum ve aşağı yuvarlıyorum 11. 9'a bölüyorum, aşağı yuvarlıyorum 3. 27'ye bölüyorum, aşağıya yuvarlıyorum 1. 5'e geçtiğimizde 5'e bölüyorum, aşağı yuvarlıyorum 7. 34 bölü 5. Az önce zaten bunu bulmuştuk. 25 5 üzeri 7'yi bulmuştuk pardon. 34'ü 5'e bölüyorum 6. Aşağı yuvarladığım zaman. 25'e böldüğüm zaman da 1 geliyor. Dolayısıyla üzeri 7. 7'ye bakalım. 34 bölü 7 aşağıya yuvarladığım zaman 4. 49'a bölünmüyor. 34'ün üstünde olduğu için. Dolayısıyla 49'a bakmayacağız. 11'e bakalım. 34 bölü 11 aşağı yuvarladığım zaman 3. 121'e bakmaya gerek yok. 13 2 17 2 19 1 ve bu şekilde devam ediyor. En son 31 1. Evet, bu şekilde 34 faktöriyeli bu şekilde yazmamız mümkün. Şimdi bu üstleri topladığımız zaman 34 faktöriyel 2 üzeri 32 çarpı 3 üzeri 15 çarpı 5 üzeri 7 çarpı 7 üzeri 4 ve bu şekilde devam ediyor. Şimdi burada bakın 2 üzeri 7, 5 üzeri 7. Bunlar biraz önce zaten sondan 7 basamağının 0 olduğunu bulmuştuk. Dolayısıyla 10 üzeri 7'ye bölüyorum.
Şimdi tabii 2 üzeri 7 şeklinde yazdığımız için geriye ne kaldı? 2 üzeri 25. 5 üzeri 7'yi de kullandım burada. Yani şu 10 üzeri 7. Bu eşitliğin her iki tarafını 10 üzeri 7'ye böldüğümüz zaman sağ tarafta, sol tarafta 34 faktöriyel bölü 10 üzeri 7. Sağ tarafta da bu kalıyor. Şimdi bakın bu sol taraftaki şu ifade, şurası 0. Dolayısıyla 34 faktöriyel şuraya attığımız zaman, dolayısıyla şuradan gelecek olan sayının birler basamağı A'ya eşittir. Yani şu işlemin sonucu olan sayının birler basamağı A'yı verecektir. Ve sağ tarafta da bu ifade var. Dolayısıyla şimdi bu noktadan sonra birler basamağını arıyoruz. Yani şu işlemin sonucu olan, yani şunun, şu çarpımın birler basamağını arıyoruz. Birler basamağı bize A'yı verecek. Dolayısıyla birler basamağını bulmak için ne yapmamız gerekiyor? Mod 10 kullanmamız gerekiyor. Yani modüler aritmetikte mod 10'a bakmamız gerekiyor. Yani şu ifadenin 10 ile bölümünden kalana bakmamız gerekiyor. Şimdi gelin ona bakalım. Şimdi 2 üzeri 25. 2 üzeri 25'in 10 ile bölümünden kalan. Şimdi 2, 2'nin karesi 4, 6, 8, daha sonra 2 üzeri 3, 8, 2 üzeri 4, 16, tekrar 6 geliyor. Bakın 2 üzeri 2, 2'nin 10 ile bölümünden kalan 2. 2'nin karesi 4, 4'ün 10 ile bölümünden kalan 4, 2 üzeri 3, 8, 10 ile bölümünden kalan 8, 2 üzeri 4, 16, 2 üzeri 4, 16 ve 2 üzeri 4, 16, 2 üzeri 4, 16, 10 ile bölümünden kalan 6, 2 üzeri 5, 32, 2 üzeri 5, 32. Dolayısıyla 10 ile bölümünden kalan 2. Bakın bunu şöyle yazabiliriz. 2 üzeri 5'in 5. kuvveti. Yani 2 üzeri 5'in 5. kuvveti şeklinde yazabiliriz. 2'nin 5. kuvveti 32. 10 ile bölümünden kalan 2. 2'nin de 5. kuvveti 32. Dolayısıyla 32'nin 10 ile bölümünden kalan yine 2. Dolayısıyla şunun yani 2 üzeri 25'in 10 ile bölümünden kalan 2 olacaktır. Şimdi 3 üzeri 15'e bakalım. 3 üzeri 15, 3 kere 3 9. 3 kere 3 9. Dolayısıyla 3'ün 4. kuvveti 81. 3'ün 4. kuvveti 81 ve 81'in 10 ile bölümünden kalan 1. Dolayısıyla bunu da 3'ün 4. kuvvetinin 3. kuvveti çarpı 3'ün 3. kuvveti. Yani bunu 3'ün 4. kuvvetinin 3. kuvveti çarpı 3'ün 3. kuvveti şeklinde yazabiliriz. 3'ün 4. kuvvetinin 3. kuvvetinin birler basamağı 10 ile bölümünden kalan 1 olacaktı. Birler basamağında 1 vardır. Dolayısıyla geriye 3'ün 3. kuvveti kalıyor. 3'ün 3. kuvveti de 27'ye eşit. 27'nin de 10 ile bölümünden kalan 7. 7'nin 4. kuvveti 7 kere 7 49.
7 kere 7 49. Dolayısıyla 7'nin 4. kuvvetinin birler basamağında 1 vardır. Dolayısıyla 10 ile bölümünden kalan 1 olacaktır. 11'in 11'in kübünün 10 ile bölümünden kalan birler basamağında 1 olduğu için 11'in tüm kuvvetlerinde birler basamağında 1 vardır. Dolayısıyla yine 1 olacaktır. 13'ün birler basamağında 3 var. Karesi 169. Dolayısıyla 3'ün karesi 9 olduğu için oradan 9 gelecek. 7 kere 7 49. Dolayısıyla oradan 9 gelecek. 9'un birinci kuvveti 9. 3'ün birinci kuvveti 3. 9'un birinci kuvveti 9. 3, 1'in birinci kuvveti 1. Bakın her birinin 10 ile bölümünden kalanları yazdık. Dolayısıyla şimdi bu şu çarpıma bakalım. 2 kere 7 14. 2 kere 7 14'ün 10 ile bölümünden kalan 4. Şuradan 4 gelecek. Şuradan 1 1. Buradan 1 gelecek. 9 kere 9 81. 1 geliyor. 9 kere 9 81. Oradan da 1 geliyor. Dolayısıyla ne kaldı geriye? Sadece 2, 7 ve 3 rakamları kaldı. Şimdi 2 kere 3 6. 6 kere 7 42. 42'nin 10 ile bölümünden kalan 2. Yani şuradan da 2 geliyor. Yani bütün bu çarpımının mod 10'daki karşılığı eşdeğeri 2. Yani A aslında 2'ye eşit. Evet, A'yı da bulduk. A'yı bulurken de kullandığımız yöntem mod 10'da şu 34 faktöriyel bölü 10 üzeri 7. Yani şu çarpım işleminin her birinin yani şu çarpımın mod 10'daki eş değerini bulmak istiyorsak eğer her bir çarpanının mod 10'daki eş değerini bulmamız ve o şekilde devam ederek işlemleri yapmamız yeterli. Şimdi A'yı bulduk. Sıra geldi C ve D'ye. Şimdi C ve D'yi bulmak için de bakın 34 faktöriyelin mod 9'daki karşılığı 0'a eşit. Çünkü 34 faktöriyelin içerisinde 9 çarpanı var. Dolayısıyla 9 ile bölümünden kalan 0'dır. 11 ile bölümünden kalan da 0'dır. Çünkü neden? 34 faktörün içerisinde 11 çarpanı da var. Şimdi dolayısıyla C ve D'yi bulmak için şimdi mod 9 ve mod 11'den faydalanacağız. Şimdi mod 9, yani bir sayının 9 ile bölümünden kalanı bulmak istiyorsak eğer tüm rakamların toplamamız gerekiyor. Şimdi şu tüm rakamları topladığımız zaman 141 artı C artı D elde ediyoruz. Yani bir sayının 9 ile bölümünden kalanını bulmak istiyorsak bu sayının tüm basamaklarının sayı değerlerini toplayıp 9'a bölüp kalanı bulmamız yeterli. Yani rakamların toplamının 9'a bölümünden kalan ile o sayının 9 ile bölümünden kalan birbirine eşdeğerdir. Aynıdır yani. Dolayısıyla şu bütün rakamları topladığımız zaman 141 artı C artı D elde ediyoruz. Ve bu mod 9'da 0'a eşdeğer olması gerekiyor.
Şimdi aynı şekilde şeyde de mod 11'de de, yani bir sayının 11 ile bölümünden kalanı bulmak istiyorsak bu durumda en sağdan başlayarak bütün rakamların altına sırasıyla artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi yapıyoruz ve o şekilde topluyoruz. Yani artı 2 eksi 5, artı 3 eksi 4, artı 6 eksi 9, artı 0 eksi 6 ve bu şekilde hepsini topladığımız zaman bu işlemin sonucunu 11 ve katı 11 veya katı çıkıyorsa, eğer bu işlemin sonucu 11 veya katı çıkıyorsa veya 0 çıkıyorsa bu 11'e tam bölünüyor demektir. Yani şu işte o dediğim işlemi yaptığımız zaman elde ettiğimiz eksi 19 artı C eksi D'nin mod 11'deki eşdeğeri 0 olması gerekiyor. Yani şu işlemin sonucu da mod 11'e tam bölünüyor olması gerekiyor. Şimdi burada 141'in mod 9'daki karşılığı, yani 141'in 9 ile bölümünden kalan 6'dır. Eksi 19'un 11 ile bölümünden kalan ise 3'tür. Şimdi bu durumda C artı D'nin 6'yı bu tarafa atarsak eğer eksi 6 C artı D'ye eşit. Yani C artı D mod 9'daki eşdeğeri eksi 6. Aynı şekilde C artı D eksi 6 ama mod 9'da aynı zamanda burayı pozitif olarak yazmak istiyorsak eğer 3 yazabiliriz. Yani C artı D 3'e eşit. Çünkü eksi olamaz. Rakamlar toplamı eksi olamaz. O yüzden 3'ü aldım. Burada da C eksi D 3'ü bu tarafa attığımız zaman eksi 3'e. C eksi D eksi 3'e. Fakat burada da mod 11'de artılısını aldığımız zaman, mod 11'de artılısını aldığımız zaman 11 ile topluyoruz. Yani 8'e eşdeğer çıkıyor. Şimdi iki rakamın farkı 8 ise bu durumda C 8'dir, D 0'dır veya C 9'dur, D 1'dir. Her iki durumda da C artı D 3 olmuyor. Demek ki burada artılısını almamamız gerekiyor. Eksilisini almamız gerekiyor. Bu durumda C artı D 3'e eşit. C eksi D de eksi 3'e eşit. Bu iki eşitliği taraf tarafı toplarsak D'ler gider. 2C 0, yani C 0 çıkıyor. C artı D 3 olduğu için de D de 3'e eşit çıkıyor. Yani C eşittir 0, D de eşittir 3.
Demek ki bu 34 faktöriyel yani 39 basamaktan oluşan bu sayıda A2, B0, C0, D de 3'e eşitmiş. Evet, modüler aritmetiği kullanarak hiçbir şekilde bir hesap makinesi, herhangi bir bilgisayardan faydalanmadan sadece tam bölünme kurallarını uygulayarak, ki o modüler aritmetiği ile ilgili bir konu. Dolayısıyla bu tam bölünme kurallarını kullanarak bu 4 tane bilinmeyen rakamı bulmuş olduk. Evet, bugünkü videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanala üye olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.